Arkadaşlar girdik. Kaçak girişimizi yaptık. İçeride iki tane adam var, gördün mü? Yukarıdalar. Dikkat çekmeyelim. Temizlikçi abla gördü bizi. Fark edildik. Çalışan kadın geldi. Biletinizi görebilir miyim dedi. Ben de salağa yattım. Şimdi tuvaletteyiz, saklandık buraya. Ne yapacağız bilmiyoruz, kaldık. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile birlikte normal bir şekilde sinemaya gireceğiz. Kendi filmimizi izledikten sonra gizli bir şekilde girebildiğimiz kadar beş tane on tane filme girmeye çalışacağız. Yakın çevremizden, arkadaşlarımızdan çok duyuyorduk. İşte böyle kanka sinemaya girdim. Sonra kendi filmim bittikten sonra kaçak ona girdim, buna girdim. Bakalım gerçekten oluyor mu merak ettik.
İnşallah başımıza bir iş gelmez.
Biraz riskli bir iş. Kameralardan falan filan izliyorlarsa sıkıntı olabilir. Bir de bugün Deadpool filmi çıktı. Deadpool Wolverine. O yüzden biraz kalabalık, riskli bir iş ama bakalım yapabilirsek çok iyi olur.
İnşallah.
A V M'ye girdik. Şimdi şöyle bir çanta var elimizde boş. Şu anda saat altı buçuk. Tahminen bir ona kadar, on bire kadar, hatta kapanışa kadar kalmaya çalışacağız. O yüzden bir şeyler almamız lazım marketten. Ne yapıyorsun oğlum? Mangal mı yapacağız ama?
S S K T'sine bakıyorum.
O ne abi?
Sokulama.
Bence iki tane bundan alalım çünkü bence yüzde yüz acıkırız. Arkadaşlar bir şeyler aldık ama çanta böyle oldu amına. Daha şimdi bizi girişte almazlarsa şaşırmam yani. Arkadaşlar gidiyoruz sinema salonuna. Bir de şansımıza bugün halk günüymüş. Daha da ucuza gelecek. İlk girişte normal ödeyerek gireceğiz. Sonrasında kaçak bir şekilde girmeye çalışacağız ama riskli.
Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla.
Biletlerimizi aldık. yedi on beşe başlıyor. yedi on beşten başlayıp kapanana kadar bütün her şeye girmeye çalışacağız.
Gireceğiz kardeşim, gireceğiz hepsini.
İnşallah. Vakit geçirmek için buraya geldik. Şimdi Mustafa ile kapışacağız boks makinesinde. Şu an oğlum normal.
Oh.
Everybody. Ananı s**eyim.
Ananı sikeyim.
iki bin iki yüz lira.
Ben kapatıyorum videoyu.
Aç.
Ana ben de atsaydım keşke. Ben de tekme atacağım.
Tokat.
Tut.
Uy, iyi vurdun ha. Hadi. <laughs> Normalde ben hep geçiyorum da ilk defa bir geçti.
Ha siktir lan.
Bir de burada kapışacağız. Normalde sağlığım ama solla oynayacağım çekmek için. Yavaş amına kodumun dayısı. Oğlum bütün toplar sende kalıyor. Öyle bir tutuyor ki ama. Arkadaşlar biz biraz ayıyız. Kusura bakmayın. Dur oğlum bir dursun gerizekalı ya. Senin ben oynayacağın oyunun Allah belasını versin. Öyle yapıyor adam. Ba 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 ba. Kendi kendine oynuyor amına koyayım.
Ananı s**eyim. Uy. Oğlum dur, ben ne yapayım? Top bana gelecek, topu durduruyor. Atarsan berabere. Oğlum sana güçlü. Lan nasıl becerdin?
Aa,
Oğlum adam kendi kalesine soktu. Tebrik ediyorum kardeşim. Beraberliği yakaladım. Samet Akaydın oldu ama adam.
Kaydın. Samet Aydın oldu.
Gözlemliyoruz içeriği. Bugün Deadpool olduğu için kalabalık şansımıza. Ama belki daha az dikkat çekeriz. Oo, bayağı büyükmüş. Yani bir sıkıntı olmazsa beş tane filme girmeyi düşünüyoruz ama biraz sıkıntı yani.
Da aksa. Burada
Temizlikçiler falan filan bizi böyle saat on ikiye kadar falan görürse söyleyebilir yani. Bunlar sabahtan beri burada ne yapıyor diye. Bir yere giriyoruz bakalım. Burada denemek için ilk sinema salonuna giriyoruz. Acaba temizlikçi var mı?
Burada boş lan.
İçeride iki tane adam var, gördüm. Yukarıdalar. Dikkat çekmeyelim. İlk girdiğimiz salon boştu. Şimdi ilk başarılı kaçak girişimizi yapacağız. İlk filmimize giriyoruz. Bu da kaçak bir şekilde, bunun biletini almadık.
Film bitmiş oğlum. Temizlikçi abla var.
While showing this organization how much more efficient to be giving your universe a swift and compassionate.
Bu salona sıkıntısız bir şekilde girmiştik ama burada da film bitmişti. Etiketi göster sadece. <laughs> Neyin etiketi o? Donun mu?
Babam yeni aldı.
<laughs> Donu mu?
Şort şort.
Adam daha yeni fark ediyor.
Oğlum bu bile yıka yıkandı bile.
Etiketi göster. Yıkanmış. Nasıl sağ kalmış peki yıkanmadan?
<laughs> Bilmiyorum.
İlk gittiğimiz salonlardaki filmlerin hepsi yeni bitmişti. Bu yüzden aklımıza yeni bir fikir geldi. Premium salonlara gitmek. Ve premium salonlara gitmek de çok doğru bir karar verdik. Gerçekten ilk başarılı kaçak girişimiz premium salonlarda oldu. Premium tuvaletine girelim dedik ve premium tuvaletine de sıçmadık demeyiz. Bu ne oğlum ya?
Öyle premium tuvalet var. Kanka gözünü gönlünü seveyim ya.
Bizim evin tuvaleti daha güzel ama.
Sabunları Sabunları.
Ananı avradını. Masa falan var önünde lan. Bu ne oğlum? Oğlum masa falan var önünde. Aldığımız yere bak amına. Bu ne kanka? Şuna bakın, gözünü seveyim ya.
Sen git çek videoyu, ben buradayım ama.
Sabaha kadar buradayım bugün. Efsane.
Oğlum çok güzel lan.
Şaka gibi abi. Normalde almak istesek beceremeyiz anasını satayım. Şu an buradan kalkacağım için o kadar üzgünüm ki. Böyle güzel yer bulmuşken bari burada yiyelim dedik.
Mükemmel, mükemmel.
Film başlıyor.
Ho ho ho! Vay vay vay! Özün değil mi yoksa? Sen Pakel Popon kızakının kulak kızıydı. He? Atlarını geldi ama hepsi bak.
Arkadaşlar ilk film bitti. Çok rahattı burası, premiumdu. Premium salonda yemeğimizi yedikten sonra tekrardan normal salonlara girdik ve burada yeni bir film başlamıştı. Kaçak bir şekilde diğer salona girişimizi yaptık. Arkadaşlar girdik. Kaçak girişimizi yaptık.
Girdik ama inanılmaz dolu.
Full dolu full.
Çok dolu. Yani bizi oturduğumuz yerden kaldırabilirler şu an. Öyle bir sıkıntı var. Olmadı çıkarız, başka salona gideriz. Ama girdik. Rahat bir şekilde girdik. Film üç boyutluymuş. Bizim gözlüğümüz yok. Kör olacağız ama.
Tiksinti. Takımımızda olması çok güzel.
üç D gözlük olmadığı için bok gibi şu an. Hani yalandan izliyoruz kaçak maçak.
Kör olacağız. Filmin sonuna yaklaştık. Erkenden çıkalım dedik çünkü diğer diğer film saatiyle çakışacaktı. İkinci kaçak girdiğimiz salondan çıktıktan sonra temizlikçi ablayla göz göze geldik ve temizlikçi ablanın bizi üçüncü görüşüydü. Kaçak girmek için farklı salon ararken görevli kadın geldi ve bize biletimizi sordu. Yani orada yakalandık. Büyük ihtimal kameralardan izlediler ve fark ettiler. Biletinizi görebilir miyim dedi. Ben de bileti gösterdim. Salonumuzu bulamadık, karıştırdık falan filan dedik. Temizlikçi abla gördü bizi iki üç sefer. Bizi şikayet ederse sıkıntı yani.
Ama ablayla göz göze gelip duruyor ama.
Arkadaşlar fark edildik. Kadın geldi, çalışan, çekebilsem çok iyi olacaktı ama çekemezdim. Çalışan kadın geldi.
Biletinizi görebilir miyim lütfen?
Biletinizi görebilir miyim dedi. Ben de salağa yattım. Salonu karıştırdık, bulamadık dedim. Şimdi tuvaletteyiz, saklandık buraya. Ne yapacağız? Çok fazla girişik yaptık diğer salonlara. Aynı filmler vardı o yüzden. Ne yapacağız bilmiyoruz, kaldık.
Bir sabunlu kullanayım da kendime gelsin.
Diyoruz bizim film bittikten sonra başka bir salona mı gidelim diye ama sıkıntı yani, bilemiyorum. İntikam aldık, sabunu bitiriyoruz. <laughs> Sanki adamlar suçu var ama. Ve görevliye yakalandıktan sonra son olarak çok büyük bir risk alıp tekrar premium salonlara gidip bu sefer farklı bir premium salonuna gidip yine kaçak girmeyi başardık ve bu sefer yakalanmadık. Gerçekten kimse görmedi. Son bir kere daha kaçak girmeyi deneyeceğiz. Son bir kez daha.
Atılma garantili.
Aynen, olursa zirvede bırakacağız. Bakalım hangi film var. Burası da premium. Burası salon altı. Bizimki beşti ama aynı film oynuyor. Anlamadım niye öyle bir şey yapmışlar ama. Önümüzde iki kişi var. Burası bomboş. Yine çok güzel bir ortam. Yine aynı salon.
Benimle ters düşmeyi istemezsin.
Mal gibi kaldık, ne yapacağız bilmiyoruz. Daha da götümüz yemiyor kaçak girmeye. Son bir film kalmıştı, Deadpool. Ona da girseydik eğer çok güzel olacaktı. En çok izlemek istediğimiz de oydu. Onu sona bırakmıştık ama yakalandık. Ama zaten mantıken düşününce yakalanma ihtimali çok yüksek bir şey yapıyoruz. Temizlikçi ablayla çok fazla karşılaştık. Çok fazla göz göze geldik farklı yerlerde. O şikayet etmiş olabilir. beş altı farklı salona girdik ama bizi patlatan üç tane filmin olmasıydı.
Ama
Yapacak bir şey bulamadık. O yüzden dedik biraz şaklabanlık yapalım. Şimdi size özel şovumu izleteceğim.
Merhaba merhaba. Ben Peri'nin eşi Patsy. Merhaba.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada.
Bu film de bitti arkadaşlar. Oturduğumuz yer böyle ama çok iyiydi gerçekten.
Eve dönüyoruz. Kaçak bir şekilde iki kere girebildik. Aslında sinemadaki bütün salonlara girdik. altı yedi tane salona girdik. Ama üç tane film vardı bugün şansımıza. Çok az film vardı. Biz de farklı film aradık.
Aynen.
O sırada görevli geldi kadın. Orayı çekemedim. Tam kapattığım ana denk geldi. İşte biletinizi gösterin dedi. Ayıkmış zaten. Kameradan büyük ihtimalle izlemişlerdir. Elimizde de kamera vardı. Gir çık yapıyorduk.
Biz de sala, salağa yattık biz de.
Sürekli gir çık yapıyorduk. Ben de dedim ki salonu bulamadık falan filan. Dedi ki salonunuz şurada sağ tarafta, salon beş. Biz yine salon beşe değil de salon altıya girdik. Bizim film zaten bitmişti. Anlamadı kadın galiba. altı yedi kere dediğim gibi salonlara girdik. Hani filmler, farklı filmleri izletebilmek için aslında yakalandık. Ama sonuç olarak yapabildik. Yani böyle bir şey gerçekten mümkünmüş, yapılıyormuş.
Farklı A V M'de denesek belki daha başarılı bir sonuç alabilirdik. Burası çünkü bir tık küçüktü.
Yani. Evet.
Dardı, çok belli oldu. Göze battık yani. Gir çık gir çık gir çık.
Öyle yani arkadaşlar. Daha çok bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay bay.